Herkese merhaba, videoma hoş geldiniz. Yeliz ben. İnşallah çok ama çok iyisinizdir. Aklımdaki kişi e, açılımınız. İki deste hazırladım. E, ametist taşı veya mor kelebek, pembe kuvars veya pembe kelebek arasına odaklanıp seçin. Aklınızdaki kişi sizinle ilgili ne düşünüyor, size ne söylemek ister, aradaki engel ne ve olası gelecek potansiyeller neler, ee, hangi blokajda, hangi çakrada blokaj var, onlara bakacağız. Ve ben ametist taşıyla başlıyorum. Odaklanamadıysanız videoyu durdurup odaklanın, sonra devam izleyin. Öncelikle burada eski tarot kartlarında bakalım. Baş rahibe çıktı. Sizlere e, burada baş rahibenin ikiniz için mesajı, yani aklınızdaki kişi ve sizin için mesajı düz çıktığı için, e, evet, bu kartların klasik tarottan biraz daha farklı anlamları olabiliyor. Çok eski tarot kartları olduğu için. O yüzden kitap kitaptan okuyacağım size. Ee, evet. İlişkiniz zaman geçtikçe büyüyüp yeşeren cinsten zengin bir beraberlik. Ortak sezgileriniz ve konuşmaksızın anlaşabilmeniz sizi hem fiziksel hem de ruhsal ve duygusal yönden birbirinize bağlıyor diyor. Ee, birbirinizi sevmeniz ve birbiriniz için hissettikleriniz tümünü ifade ediyor. Karşılıklı güven sizi yetmişlik duygusu ve korkulardan tamamen arındırıyor. Bu ilişkide ya da bu bağla, bu bağlantıda, bu bağda yeni e, fantaziler keşfediyor, birbirinize rüyalarınızı anlatıyor ve en gizli sırlarınızı paylaşıyorsunuz veya paylaşacaksınız. E, şu an bunu yapmıyorsanız yapacaksınız. Birbirinizin ihtiyaçlarına ve ruh durumuna karşı son derece duyarlısınız. Duyarlı olacaksınız. Aranızda sözcüklere gerek duymaksızın anlaşabileceksiniz ve anlaşabiliyorsunuz. İlişkiniz size aşkın yapısı hakkında çok şey öğretebilir. İkinize de içinizdeki feminen yönü geliştirme, kontrol etme, kaygısıyla boğulmadan birbirinizi besleyip büyütme şansını veriyor diyor. Uzun süreli bir ilişki düşünülürse baş rahibe Pardon, baş rahip tinsel bir aşkın gelişimini vurguluyor. Ee, doğaüstü konulara olan ortak ilginiz sizi saklı dünyaları keşfedebileceğiniz yeni dallara yöneltecektir diyor. Burada gerçekten de ruhani bir bağlantıdan bahsediyor. İlişkileri olanlar bile, yani şu anda partneriniz için niyetleniyorsanız da aranızda ruhani bir bağlantı var ve e, gerçekten de çok derin ve çok güzel bir ilişkiyi anlatıyor. Tamamlanmayı anlatıyor. Aynı zamanda ilişkide dediğim gibi henüz ilişki içerisinde değilseniz, platonikseniz veya ex partneriniz için niyet ettiyseniz güzel mesajlarla başladık. Aslında sizin ruhani bir bağlantı olduğunuzu, bağlantınız olduğunu, birbirinizi hissedebildiğinizi e, ve çok e, yeni, yani bu ruhsal yolculuk olduğunu ve doğaüstü konulara olan ortak ilginizin sizi de yeni dünyalar keşfedebileceğinizi söylüyor. Devam bakalım. Bu şimdi biraz şurada dursun. Ee, aklınızdaki kişi ne söylemek istiyor? Sadakat. Yani benim için sadakat e, hep e, çok önemli olmuştur. Ama bende sadakatle ilgili acı dolu hatıralar var diyor. Geçmişte ihanete uğramış olabilir, yalan söylenilmiş olabilir, kullanılmış olabilir. İnsan bunu kolay kolay unutamıyor diyor. Ee, ama biliyorum artık benim bu sayfaları kapatmam ve huzuru bulmam gerekiyor. Ve aşkı yeniden hayatıma almam ve yaşamam gerekiyor diyor. Evet. E, ve melekler de diyor ki aşağı yukarı bir ile altı hafta arasında, tarotta zaman yoktur. Bu yakın bir zamanı söylüyor. E, size düşüncelerini ve duygularını artık ifade edecek. Size kendini açık açacak. E, evet tamamen blokajları var ve korkusu var diyor. Evet, korkusunda ne olduğunu biliyoruz. E, sadakatle ilgili blokajları varmış. Geçmişte böyle bir travma yaşadığı için yeni aşka başlamaktan endişe ediyor. Aynı şeyleri yaşama korkusu olduğu için veya şu an mevcut ilişkinizse e, hala bu korkuyu taşıdığını, o yüzden muhtemelen size henüz e, sağlam adımlarla, yani ciddi adımlarla gelmediğini ve sebebinin bu olduğunu söylüyor. Ama sizinle e, eğer ilişkiniz varsa görüşme yapacak, konuşma yapacak, ciddi bir konuşma, e, ilişkinin daha ciddi bir boyuta taşınmasıyla alakalı. Eğer hiçbir irtibat yoksa, platonikseniz veya ex partnerinizse sizin için artık bir görüşme söz konusu. Dediğim gibi bir ile altı hafta arası aşağı yukarı ve size artık duygularını, düşüncelerini açacak, size kendini açacak. Sadece biraz zamana ihtiyacı var çünkü sizinle konuşurken yanlış bir şey söyleyip sizi kırmaktan çekindiğini söylüyor.
Biraz e, daha kendi hayatında daha toparlaması gereken durumları olduğunu ve her şeyi dengeledikten sonra bu adımı atacağını müjdeliyor. E, ve kök çakrasında blokaj çıktı. Aranızdaki engel yine aynı şeyi söylüyor. Bakın burada hani geçmişteki travması yüzünden yaşadığı olumsuz tecrübelerden ötürü bu ilişkide, bu ilişkiye kendini bırakmakta ya da bu ilişkiye başlamakta ya da adım atmakta zorluk çektiğini. Çünkü bir araya geldiğinizde, ciddi bir ilişki başladığınızda ya da bu ilişkiye başladığınızda çok mutlu olabileceğinizi hayal etmek varken geçmişteki blokajlar yüzünden aynı şeyleri yaşamaktan korktuğu için hep sonunu kötü biteceği ihtimalini taşıyor diyor içinde. Ve burada o yüzden de ilişkilerde e, ve aşktan yana kök çakrasında <clears throat> pardon blokajı var. E, aranızdaki engel de bu. Kendini aç, açmıyorsa açmayışı, adım atmıyorsa atmayışı e, bu yüzden <clears throat> pardon ya da mevcut ilişki ise e, bu ilişkinin daha böyle e, ciddiye gidemeyişinin, kopuk kopuk oluşun nedeni bu yüzden. O sevgililer çıktı. Baş melek İsrafil. Yakın ilişkiler, kararlarını dikkatle tart. İyi sağlık. Ee, öncelikle baş melek İsrafil kalp çakrasını iyileştirir. Yani burada artık giderek kalp kalbini açacak bir insandan bahsediyor. Numara altı da aşıklar numarasıdır zaten ve sevgililer. Yani artık yakın ilişkiler kurulacak. Bu kişiyle daha yakınlaşacaksınız. Ee, daha e, somuta dönüşecek bazı durumlar var. Çünkü baş rahibede biraz soyutta yaşandığını söylüyordu. Evet, iki tarafta birbirini hissediyor, iki tarafta birbirini düşünüyor ve hayaller kuruyorlar birbirleriyle alakalı ama soyutta. Şimdi artık daha somuta taşınacak diyor ve kendi inisiyatifini kullanmak. Bakın burada artık bu kartın anlamı Artemis. Yani e, gerçekten de artık harekete geçmek, eyleme geçmek. Burada yayı germiş ve oku atmak üzere çünkü az kalmış. <clears throat> Ve yine yani bakın bu kart zaten e, öncelikle şunu anlatır. E, bakın mesela normalde her e, şövalye kartında at hareket halindedir. Bir tek para şövalyesinde değil. Onun sebebi de para her zaman ağır bir süreci anlatır. Yani burada geçmişte oldukça e, zaman bırakmış, bir şeyleri ertelemiş, e, özellikle sizinle alakalı konuları ertelemiş, e, karar vermeyi ertelemiş bir kimse söz konusu burada. Ve bu kişi ama şimdi net adımlarla gelecek. Bu kişi geldiği zaman gitmez. Kalıcı olarak geliyor bu kişi. E, o yüzden bu kadar da e, Uzun bir süreden bahsediyor. Evet, zor karar veriyor ama verdiği kararın arkasında duran bir insan diyor onun için. Ve e, dediğim gibi sözünde de duracak olan bir insan. Ve korkularını yine verdi. Yani burada evet korkuları var. Hatta burada e, işte adım yok. Evet, atabilmiş, kararlı, istiyor fakat korku, hala korku çalışıyor, endişe çalıştırıyor. At, ad, atı adım atmadan, yani eyleme geçmeden bu kişi önce bunları <clears throat> pardon aşacak, bunları yenecek. Korku çalıştırdığı zaman yok istemiyorum, vazgeçtim. Yani birçok kez bu kişi adım atmak isteyip sonra yine vazgeçmiş de olabilir. Burayı bir aşması gerekecek onun. Burada hakikaten yürümesi gereken biraz bir yolu daha var. Evet. Ya burada yine e, biraz da bakın yine geçmiş, hem bu kart e, yine birbirinizi e, bir ruh, ruh eşi olduğunuzu söyleyen karttır. Hem de e, ruhların birbirini geçmiş yaşantılardan tanıdığını söyleyen karttır. Başrahibede de biraz ruhani bağlantıyı anlattığı için e, ama aynı zamanda da eskiyi de anlatır. Ve burada hani e, gerçekten de bu geçmişteki tecrübesi, yani geçmiş ilişkideki tecrübesini şu anda çok veriyor bana. Bunun sebebi de şu anda bu durumun aslında iyileşmekte olduğu. Bu e, buradaki travmasını iyileştirdiği için e, daha biraz zamana ihtiyacı var. Ama tam o sürece girmiş ve neredeyse tamamlanmakta. O yüzden atın üzerinde tam bu iyileşme gerçekleştikten sonra adım atacak bu kişi size. E, zaten niyetinde de var. Ama e, burada oldukça da geçmişi ağır. Yani geçmiş ilişkisinde ağır yaralar almış. Bu da net. E, şimdi biraz da burada e, bazılarınız için ruhani bağlantı olduğu için e, aklınızdaki kişi gerçekten de daha böyle medit- meditasyonlara falan yönelmiş olabilir ya da daha böyle yalnızlığı seçmiş olabilir. Kendini dinlemek için, anlamak için, bir şeyleri aşmak için. O yüzden de şu sıralar belki ondan hiçbir haber alamayabilirsiniz. Bu sizi endişelendirmesin. Bu aslında tamamen şu anda bir karar aşamasında ve iyileşme sürecinde olduğu için. Ama wow, sonu zafer diyor. Başaracak. Başaracak. Sizi zafer bekliyor. Ee, bu adım gelecek. Bakın burada artık at hareket ediyor. Adım atıyor. Yani daha çok güzel anlattı kartlar ve burada da kuğu çıktı. Yani kuğu zaten ruh, ruh, ruh eşlerinin, ikiz alevlerin, çift ruhların e, birleşeceğini müjdeleyen bir e, hayvandır. E, bu, bu çıktığı zaman artık hani birleşmeye az kaldı demektir. Burada da biraz hani onu müjdeliyor. E, artık birleşme vakti yaklaşmakta. Az kalmış. Ametist taşını seçenler, açılımınız böyleydi. Evrenin ve bütünün hayrına olacak şekilde dilerim ki her şey siz nasıl istiyorsanız öyle olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Pembe kuvarsı seçenler, bakalım, umarım sizin de açılımınız güzel çıkar. Bakalım neler çıkacak size. Öncelikle buradan başlıyoruz ve asılmış adam ama ters çıktı. Yani burada şimdi e, bu kartı toparlamak gerekirse e, bu yorumu. Burada evet bir şeylerin şu anda e, durağan noktada ya da ertelemede olduğunu net bir şekilde veriyor bize bu kart. Ve e, burada gerçekten de sizlerin e, aklınızdaki kişi için mücadele verdiğinizi zamanında, fakat hala aslında mücadelenizin ondan karşılığını alamadığınızı anlatıyor. Ve e, bu karşılığı alamadığınız için e, sevdiğiniz kişiden de zamanında ya da hala henüz aktif, aktif olarak e, acı çekiyor olabilirsiniz. E, canınız yanıyor olabilir, e, kırgın olabilirsiniz. O yüzden de e, burada bu kartın mesajı sizin bu durumdan artık çıkmanız gerektiğini, hatta aklınızdaki kişiyi mümkünse affetmeniz gerektiğini ve artık hani e, bu olumsuz e, duyguları dönüştürmeniz gerektiğini söylüyor bu kart. Bakalım aklınızdaki kişi ne söylüyor? Evet. Evet, ben sonlardayım. Beynim yanmış durumda. Her şey beni hasta ediyor. Şu anda bana her şey çok fazla geliyor. Dinlenmeye çok ihtiyacım var. Ee, hayatımda bana ne iyi geliyor, ne iyi gelmiyor çok farkındayım. Ama şu anda bunlarla mücadele etmek için enerjim yok diyor. Ama melekler diyor ki e, burada Mayıs'la Eylül arası bir zaman vermiş ama tarotta zaman yoktur. Ee, evet, şu anda biraz daha endişeli olabilir. Ee, bir sonraki adım atmaktan ya da bir adım atmaktan. Ama şimdiden şunu, buna emin olabilirsin ki bu adım ondan gelecek diyor. Er ya da geç gelecek. Ee, bu adım e, sana doğru olan bir adım olabilir. Ya da bir ilişkisi, var olan bir ilişkisini bitirmekle alakalı bir adım olabilir diyor. Ee, Ya da korkuları bırakmak olabilir diyor. Öyle ya da böyle aslında bu adım sana doğru gelecek olan bir adım diyor. Çünkü sen onun için mutluluksun. E, şanslar, şansınız çok yüksek. Siz ikiniz yakında aynı yönde ilerleyeceksiniz diyor. E, şimdi burada evet gerçekten aklınızdaki kişinin şu anda biraz hayatında zorluklar yaşadığını, belki bir ayrılık yaşadığını, ya da bazı korkularla yüzleştiğini, blokajlarla mücadele ettiğini anlatıyor melekler. O yüzden şimdilik pasif olabilir size karşı, ya kopuk kopuk ya da hiç adım atmıyor. İlişki içerisindeyseniz belki şu anda hani size çok soğuk davranıyor ve beni rahat bırak deyip belki hatta kendi kulesine çekilmiş olabilir. O yüzden burada bir ertelemeye geç, ertelemede olan ya da ertelemeye geçen bir süreç olmuş olabilir. Bu sebeplerden ötürü de zaten adım atmamış ya da bir şeyler ilerleyememiş bu insanla bugüne kadar. Siz de o yüzden zaten üzgünsünüz ve e, umudunuzu kesmek üzeresiniz. Ama melekler diyor ki e, birleşeceksiniz. Siz yakında bir araya geleceksiniz. Onun şu anda hayatında e, dediğim gibi bitirmesi gereken konuları bitirdiği bir süreçte. Evet ve mide çakrasındaki blokaj, engel aranızda diyor ki ben korkan tekiyim, korkuyorum. Gerçekten de e, duygularına ve e, burada size karşı çok büyük bir özlem hissettiğini, çok derin duyguları olduğunu söylüyor. Fakat bunlara e, bunlara kendini teslim etmiyor diyor bu duygulara. Çünkü korku çalıştırıyor. E, ya e, işte e, bu ilişkiye başlarsa ve sonra hayal kırıklığı yaşarsa, e, yani e, ya böyle hani umduğunu bulamazsa <clears throat> pardon, hatta belki evlenseniz bile ya sonra boşanırsanız vesaire vesaire. Burada da e, mide çakrasındaki blokajda da diğer destede olduğu gibi e, ilişkiye dair bir korku var. Daha doğrusu ciddi ilişkiye dair ve hatta derin duygulardan korkmak var burada. E, o yüzden de sadece diyor ki bu kişi ya daha az, yani hiç duygu hissetmediği insanlarla ilişki kuruyor aslında. Derin şeyler, derin duygular beslemediği insanlarla e, ilişki kuruyor ya da çok kısa mutluluklara izin veriyor sadece. E, ve bazen eğer hani mesela irtibat içerisindeyseniz bazı bazı davranışları size çok çocuksu geliyor olabilir ya da platonikler için mesela verdiği tepkiler bu çok çocukça saçma tepkiler diyor olabilirsiniz. Bunun sebebi işte aslında size karşı duyguları olması ve bocalaması. Yani bunun sebebi bu diyor. Ama Ee, sizin kafanızda da onun bu davranışları soru işaretleri bırakıyor olabilir diyor. Ama temelinde dediğim gibi hani burada aşması gereken e, bir blokajı var. O da bu korku ya da bu, yani bu duygudan korkmak daha çok. Yani burada hani mesela geçmiş ilişkisinden bir travma değil, daha böyle daha çok e, size karşı hissettiği o yoğun duygudan korkuyor. Çünkü sonunda hayal kırıklığına uğramaktan ya da hatta mesela belki e, siz onu kullanıp bırakacaksınız, gideceksiniz. Ondan sonra o duygular içerisinde boğulabilir. Bunları düşünüyor, hesaplıyor ve e, içgüdüsel ya da bilinç altında bir böyle e, alarm çalıyor size karşı, dur yaklaşma diye mesela. Ama dediğim gibi bunlar aşılacak ve hayatında biri olma ihtimali de var aklınızdaki kişinin. O yüzden de bunları aş yani şu anda bir ayrılık sürecinde olabilir. E, o yüzden böyle kendini yani sinirli olabilir, agresif olabilir ya da çok çalışmaktan yorulmuş olabilir, işleri ters gidiyor olabilir vesaire vesaire. Ama ayrıyeten size karşı bu korkuyu da çalıştırıyor. Ve toprak üçlüsü, yaratıcılığın gücü, üst kalitede bir işin onaylanması, bir takım oyuncusu ol ve o kali korku çıktı yine. Bu kişi gerçekten aşk yaşamaktan, yani bu derin duygulardan çok korkuyor. Biraz şu aralar e, yani burada bırakması gereken e, korkuları bırakacak da çıkmıştı bu kartta. Ee, biraz da bu korkular sanki e, aklınızdaki kişinin şu aralar biraz gelecek endişeleri de var, korkuları da var. Ayakları, yani işleri biraz ters gitmiş olabilir. O yüzden bu kadar stresli olabilir. Ee, <clears throat> o yüzden de gelecek endişesine kapıldığı için korku çalıştırıyor olabilir. Fakat burada diyor ki hani bu durum toparlanacak çünkü onun hani bir işi onaylanacak ya da işleri düzelecek her türlü. Ama bu maddiyatla alakalı, kariyerle alakalı işlerin düzeleceğini söylüyor. Ve burada bakın sıfırdan başlamak, bırakması gerektik, gerektiklerini bırakmak. Hı. Ee, burada da söylediği gibi şu an sevdiğiniz kişinin hayatında biri varsa bu kişi tarafından ihanete uğramış olabilir. Ya da bu kişi tarafından kullanıldığını öğrenmiş olabilir ya da sırtından vurulduğunu düşünüyor olabilir. Hakkında bir şey öğrenmiş olabilir. Şu anda büyük bir gerçekten kriz verdi. Bir kavga e, ve e, o ayrılık.
Yani artık hani bavulunu toplayıp gitmek, hayatında bir ilişkiyi sonlandırmak var. Eğer ama tabii bu illa e, ilişki olması gerekmiyor. Bu bir iş, bir işle alakalı bir durumda olabilir. Ee, eğer belki iş yerinde haksızlığa uğruyor, işleri ya da ters gidiyor, kendi işi varsa ya da belki ortağı sırtından vurdu, belki ortağı onu dolandırdı. Böyle bir durum da olabilir ve bunu öğrendi. Ya da iş yerinde yine dediğim gibi hani arkasından işler çevriliyor ve onu öğrendi. E, ya da belki burada biraz avukata, avukattan da fikir falan almaya çalışıyor olabilir haklarıyla alakalı. E, ve burada o yüzden de e, bir durumu gerçekten tamamen bitirmek ve sıfırdan başlamak onun için e, söz konusu. Her şey sıfırdan başlayacak aklınızdaki kişi ve sıfırda işte burada size gel, bu size gelişi. Burada size geliyor. Yani bu kişi burada artık her şeyini topluyor, arkada bırakıyor ve size doğru geliyor ve siz ondan sonra birlikte artık bu hayatta, hayat yolunda birlikte ilerliyorsunuz. E, ve bu birliktelik e, kutsal bir birliktelik diyor melekler. E, bu ruh eşlerin birlikteliği e, size geldiğinde derin bir hüzünle gelecek bu kişi. Yani siz destek olacaksınız o kişiye. Burada çünkü şu anda e, bu korku kartı zaten biraz beni e, düşündürmüştü. Kalenin korku kartı. E, korktukları başına geliyor maalesef. E, ama bakın burada artık özgürleşiyor. Yani özgürleşiyor e, ve sizin için de e, artık emeklerinizin karşılığını. Burada hani ona emek veren insanı seçmek onun için çok önemli ve sizi seçecek. Hani siz onun için çünkü emek vermişsiniz. Bunun gayet farkında. Bu evet derin duygular artık yaşamaktan korkmayacak. Ama dediğim gibi burada ne yaşıyorsa burada çünkü onun arkasından bir iş çevriliyor. Onun o sırtından vuruluyor şu anda. Ve burada bir hüzünle size sığınacak bu insan ve sizi e, size e, sizden destek isteyecek. Ondan sonra da burada birleştikten sonra bir daha da ayrılık olmayacak diyor melekler. Pembe kuvars. E, aklınızdaki kişi umarım bu kartlardaki gibi ağır şeyler yaşamıyordur. Kimse yaşamasın. Herkes çok mutlu olsun. Evrenin ve bütünün hayrına olacak şekilde dilerim ki her şey siz nasıl istiyorsanız öyle olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.